Bugün on yedi Eylül iki bin on sekiz. Yeni bir eğitim öğretim dönemine başlıyoruz. Bil ailesine yeni katılan ve Bil ailesinde eğitim öğretimine devam eden öğrencilerimizin iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim ve öğretim yılını tebrik ediyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Büyük bir aileye katıldınız. Bu ailenin bir parçası olduğunuz için, bu aileye güç kattığınız için, bu ailenin eğitim yolculuğunda sizlerin de çok önemli birer bir ferdi olduğunuz için sizleri gerçekten tebrik ediyorum. Bil Öğretim Kurumları Türkiye'nin dört bir tarafında, bugün elli küsür kampüste, yüz altmışa yakın okul ve kolejde Türk eğitim sistemi içerisinde çok önemli bir mihenk taşı durumunda. iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılının hayırlı uğurlu olmasını, öğrencilerimize başarılar getirmesini, ailelerimize mutluluk getirmesini diliyorum. Hepinizi kucaklıyorum ve hepinizin gözlerinden öpüyorum. Daha nice birlikteliklere, daha nice başarılı eğitim yolculuğunda bir arada olmak, beraber olmak dileğiyle sizlere Allah yolunuz açık olsun diyorum.